Ben şahsen korkuyorum. Havalandayız. X-ray cihazına geçiyorum. Öttü. Bir daha öttü. Ya ne var bunun? Şu kalmış mübarek ya. Ya X-ray cihazı bile bizi geçirmiyor arkadaşlar ya. Senin 10 tane kurban borcun var. He? 10 yıllık zekatı vermemişsin, borcun var. Geçirirler mi? Ben bilmem. Sahibi bilir. Hele bir de kul hakkı ayrı bir şey. Allah-u Teala bize uyanmayı nasip eylesin. Bu anlaşıldı değil mi? Zengin, parası olan zengin, parası olmayan zengin meselesi. Paran yoksa sattığın zaman arsanı aldığın zaman, çünkü sen zenginsin çünkü, aldığın zaman hem fitreni, efendim kurbanını ne yapacaksın? Kurban kesmeyeceksin. O geçen yılların kurban parasını fakire vereceksin. Türkiye'mize kurban paraları 1000 lira ama İTTF'e verirseniz, mesela bazı kuruluşlar var, ismini unuttum şimdi. İHA'ya verirseniz, Ayder'e verirseniz, İTTF mesela geçen bir abi verdi, ben götürdüm 500 TL. Ne yapar? 2500 lira yapar 5 kurban mesela. Ama Türkiye şartlarında bu 5000 lira yapar. Böyle de işi de kurtarabilirsiniz. Mesela bir tüyo vermiş olayım. Ama borçlu ölmeyin. Geçtik. Vacip kurbanlar var, şükür kurbanı var, nezir kurbanı var, akika kurbanı var, oralara girmiyor.